Arkadaşlar bugün oh, bu ayarlama ha geldim. Ben kendimi ha telefonu şimdi bir, bir de böyle tutalım. Kamera tam böyle gelmeyecek şekilde tamam. Bugün acaba ne oynasak? Bakıyorum. Hiç, çok oyuncak oyun bulamadım. Bugün hangi bu, bu arkadaşlar serimizden devam edelim. Ee, seriden şöyle bir <laughs> durun durun. Bizim bir serimiz vardı. Yeni araba serisi. Ben bana hile kullanıyordum ki ben aşamalı gidiyorum. Bir menzavadaki gibi. Bir menzava oynamak da Ferhat Haydın gibi. Bak. Oğlum çok sıkıntıymış lan. Yok bu değil bu değil. Durun durun. Ben videoya ben ama ben videoya neden başlayacağım ya? Driving Zone Pro. Yani tabii ki de ben Pro'yu seçeceğim. Dum dum telefonu ters tutayım. Hadi. Lan. Bu arada niye lan ben niye bu şansı yükselttim? Otomatik döndür. Lan. Ya. Ben mecbur buradan böyle kamerayı böyle tutacağım herhalde. Başlat. Ama bizim bizim serideki arabamız buydu. Bunlar Sovyet roketiydi. Espri mükemmel değil mi? Çok gülersiniz artık. Artık bu oyundan devam edeceğiz herhalde. P U B G'ye tabii devam edeceğiz. Evet, çok yani P U B G şu an oynayasım yok. Tabii bu videoya bir like gelsin abim. Tabii ki de yaparım. Artık bir de e, mobilden kullandığım için hep kullanıyorum da tam özelliğini ben daha yeni fark ettim. Ondan kamerayla yapıyorum. Keşke bu oyuncu koltuğum olsa. Yine sever. Aa, şu an bu videoyu izliyorsanız bu oyunun linkini bırakamayacağım ama gideceğiniz siteyi açıklamada anlatırım. Ama yok şu ben bu oyunu nasıl indirsiniz? Ya bu oyunu nasıl indirsiniz? Nasıl yaparsınız? Şunun videosunu yapayım. Ya da değil mi? Daha, değil mi? Daha, daha mantıklı. Bu videoyu izleyen altmış kişinin hepsi abone olmayacak ve boş boş geçecek değil mi? Ondan sonra kamera kötü oluyordu. Sonra kamerayla yapacağım.
Aa, çok kayıyor. Çok hızlı gidiyorum. Ya bir çekilsen önüme, niye kırıyorsun? Benim burada çok hızlı geldiğimi biliyorsun. Ya ben de dikkat edemiyorum. Önümde bir an kıran bak nasıl geçti. Sen niye geçiyorsun? Ben dörtlerimi yakarım. Çünkü hızlı gideceğim. Abicim arkandan Sovyet roketi geliyor. Yana çeksene. Adamın arkadan Sovyet roketi geliyor. Ama adam böyle duruyor. Olamaz. Ya ben niye bir adama girdim ya? Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Gelen kadar arabayı uçurdum. Allah, araç kayıyor bak. Araç çok kayıyor. Baksana. Bak. En küçük bir şeyimde araç çok kayıyor bak. Dur. Şunu bir trağa alalım. Traklı zaten. Uy, oradaki durumu çok iyiydi lan. Bakıyorsunuz. Bu uzun dakika izle. Yorumlara yazın hangi mobil oyunu oynayayım. Yorumlara yazın, ben de oynayayım. Ve en çok hangi yorum like alırsa o oyunu oynayacağım. Ama kamerayla yani korku, korku oyunu yazmayın sakın. Sakın korku oyunu yazmayın. Korku oyunu hemen de şeyler yazmayın sakın. Korku oyunu <laughs> yazmayın. Yoksa ben uçarım ha. P S P'den de oyun yapabilirim ama P S P'yi ben yapamıyorum ya. P S P'den çok denemem. Ben P S P'de P S iki bin on üç açabildim. Bu ara bayağı iyi döndüm. Ya çevirdiydim ya. Bunu durun. Ana menü. Ayarlar. Kontroller. Direksiyon. Oyun. Gerçek. Seçim girebildim, evet. Şimdi başlıyoruz. Bak şuna bakın, dönmüyordu. Evet, döndüğümde çok kayıyordum. Şimdi alıştım. Bak bak ya oğlum ben tamam dur, alışacağım alışacağım ben. Al alışamadım ben daha bu hızlı araçlarda. Lan ben dokunmadım, direksiyon nasıl böyle? Lan. Y- yine istiyormuşum lan. Bak kalemiz full dönüyor. Çok zor. Bakın normalde ben ben bu kadar hızlı gitmiyordum ve bu kadar hızlı dönmüyordum. Tam direksiyon kabiliyetini birazcık az, az, azaltacağız herhalde. Bence bir sıkıntı yok.
Çok kötü. Ha, bu videoyu net edit yapın. Yani edit bence yapılmaz ya ama bak. Şu an beni izliyorsun ya, lütfen bir edit yapın ya. Hatta elli abone olun ve yayınlarda bana ed-, edit yapın yayınlarda. elli abone olalım. Bana yayınlara edit yapın. Şu elli aboneyi bir alalım. Tamam, sonra işi olmadan şey yapalım. Bu altı dakika olmaz. Durun, buradan hemen P U B G'ye geçeceğim de durun. Durun, durun. Bu yüzden anlatım bir, bir video olacak. Durun şunu şöyle. O ne lan? He dermişim bakayım. Tabii ki de geri geldim. Ben böyle daha kötü gözüküyorum. Koşayım bakımı. Acaba adamlar nasıl yapıyor ya? Şöyle ben, ben kendimi bir ortaya koyayım. Ortalama yerime koyayım. İnternet, interneti kapatmışım. Hı. Adam ya, <laughs> ay size anımı anlatayım. Anımı anlatayım bir tane video olsun. Ya ben telefon bayağı ısındığı zamanlardı. Tamam mı? O zamanlar işte bayağı ısındı. Ben tam böyle çok ısındıydı. Ben çocuk geldi. Girdi içeri. iki, dört, beş falan işte. Yok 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 dedim. Devam. Ondan baktım. Önümde iPhone on dört mini. Onun bu, bu ne dedim. Lan ya bir bırakın ya. Video çekiyoruz işte. Video video video. Ay, o organik doğanı bir gün bulacağım oğlum. O organik doğanı tam ben bir gün bulacağım. Sen hala abone olup like atmadın mı? Hadi bir abone be. Ben burada sizin için yeni bir tane cihaz almışım. Cihaz on iki bin liraydı. Ben bunu sizin için yaptım. Siz abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Yani bu ne ya? Böyle devam etse ben, ben, ben bırakacağım ya. Oğlum kamera keşke üstü, üstü olsaydı ya. Olmuyor böyle. Bir de böyle çok kay, kaygan diye gözüm. Dur ben kendimi bir şuraya. Hmm, dur, bundan sonra böyle ben oyuna bakayım ki daha, daha etkili oluyor tabii ki, değil mi? Bana bak, seni bu kafayla döverim. Abone ol, bir like at. Anan. Anana. Anana.
Durun. Bir yazı ters, ters çevireyim. Ha, ha şöyle ya. Daha iyi oldu. Tamam tamam tamam. Tamam şimdi daha iyi oldu. Şunu da şöyle ortalayayım. Ha işte şimdi daha, daha iyi oynayacağız. Ama bayağı kamera çok gözüküyor. Yani kamera keşke üstü olsaydı ya. Kamera. Çok... Oğlum çok kötü lan. Anan oyundan attı. Aa, arkadaşlar ben kamerayı bırakacağım ya. Kamerayı bırakacağım çünkü bak bu kamerayla olmuyor. Kamerayı bırakayım. Bu, bu lan benim telefon çizilmiş ya. Ben ya bir kamera, kameraya geçeceğim geri ya. Evet gel. Kameraya geçeceğim geri çünkü böyle daha iyi oynuyorum. Benim hep, benim hep aynı kamerada oluyor şey yaparken. Ya. Tamam arkadaşlar hemen bir şey yapıp geliyorum. <laughs> Geri geldim. Ana ne video bitmiş ya, ben oyuna gelene kadar. Yani bakın lütfen artık bana bir abone olup like atın. Canlı yayın açacağım, açamam ben. Hadi iki dakikalık oynayalım. Sonra kapatacağım. on dakika olmuş. Benim yorumlardan bilirsiniz. Rütbesiz arena oyun. Yani bu maça hadi bak on beş dakikalık olsun, hadi gir oyuna. Evet tabii ben de kötü. Oo. kırk dört, otuz yedi, kırk beş, elli dört. kırk altı, otuz yedi, otuz yedi, kırk dört. Bizim takım kötü. Üf. Oğlum ke ke keşke kamera ortada olsaydı lan. Anam bir şey buldum. Ana hiçbir şey buldum lan, daha yeni buldum. Hani kim bana ya kim bana kim bana bu silahı aldı? Kim bana bu silahı aldı? Bari şu şu ot olaydı ya. Ne? Oğlum benim adam akıllı silah olsa ben bunların hepsini anlatam, dur lobi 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 ya. Ben ben bu S on iki S on iki K ile hiç oynayamam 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 oynayamam. Bak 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 vuramıyorum bile, vuramıyorum bile.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum. Ha, aynen geri geldim. Evet, P U B G elimde S on iki K olduğu için vuramıyorum.
Kim beni S on iki K'yı bıraktı ya? Ya bu niye ölmüyor? Bu niye ölmüyor? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ben buna gelen bu kadar hasar, hasar verdim. Bak şurada elindeki tabancayla ama oyun etkilemedi. Neden? Bana bunun nedenini söyleyin. Bana bunun nedenini söyleyin arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu ne benden kaçtı? Ay M yirmi dört. Allah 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 mermiyi al lan mermiyi oy mermiyi al lan. Benim bunu hepsini alırım ki. Daha oyun yeni başlıyor. Benim elime M dört yüz on altı vermeyeceydiniz.
Head toward this point.
Anladım, kişiyle sıçtım. Ne? Ne? Duvar arkası burada. Ben onlara report atacağım. O ben duvara hile duvar hilesi. Bu maç çok kötü. Ee, Adamlar iyi, ben adamlar iyi mi oynuyor yoksa hile mi kullanıyorlar? Tek sorum o. Adamlar, adamlar mı iyi, iyi oynuyor yoksa hile mi var o maçta? Ya bak lan bir kayma. Bu araba niye ben niye ben böyle bir şey yapmaya çalıştı? Lan bana ne vuruyor ha? Oğlum ben anlamadım da hiçbir şey oyundan. Ben, ben oyundan hiçbir şey anlamadım da. Şu bot yüzünden. Lan ben benim internet çok kötü. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Aa adam mermisi bitmiş. Ondan yumruğa geçmiş, tamam. Tamam kardeş, onu biz de yapardık. Lan o bombayı niye patlatıyorum? Ben niye ışınlanıyorum? Oyun beni korudu harbi. Lan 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 lan. Her yerden adam sıkıyor ya. Şimdi bana bot diyecek, gel lan mesela bot diyecek. Aa, bu oyunu bu başka bir kadın oynasaydı derler. Diyeceklerdi ki ay hakkın olsun birleşte çok iyisin derler ama ben bana yani gel lan vs bot derler. Aa, bak. Bak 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 bak.
Nereye çıkıyorsun? Gel buraya. İn aşağıya.
Bunlara bir A F K olması gerekiyordu. Bunlara bir A F K olması gerekiyordu.
Ben telefonu nerede gördün mü?
Bugün de bu kadardı.